Ne bileyim yani kimseyi beğenmiyorlar. Gözleri yukarıda. Efendim araban var mı, evin var mı, maaşın kaç lira, böyle ince sorular soruyorlar. Ee, yani bu sorular karşısında tabii damat olacak kişiler eziliyor. Ee, asgari ücrettir veya normal memur maaşıdır, işçi, işçi geliriyle. E tabii kızların istediği, şimdi tabii reklam ne yapıyor? Efendim teşvik ediyor reklamlar. Şunu alın, bunu satın. E bu gibi reklamları görenler, e benim de şöyle bileziğim olsun, benim şu marka cep telefonum yok. Efendim işte o şöyle olsun, böyle olsun.
Oturma odam olsun.
Bu talepler e, evlenmeleri çok bozdu. Yani geciktiriyor. E, yani kızlar tabii ben e, zengin koca bulacağım diyor. Yok arayayım, bulayım derken yaşları otuz otuz beşlere varıyor. Hal böyle olunca da ondan sonra da insana bir şüphecilik geliyor.
Evet.
Yani geçinebilir miyim, geçinemez miyim korku geliyor. Yaş geçtikçe biraz korku geliyor.
Endişeye kapılıyor.
Endişeden dolayı da işler gecikiyor. Ama e, kısmet arıyor da mesela üzerimde büyü mü var, şu mu var, bu mu var diye düşünüyorsa Bakara suresi okuyacak. Veya okutup üstüne efendim kendisine okutturacak. Tabi erkek birine değil. Yani ya kadın hafıza biri okursa. Yani erkeklerle böyle oturup bir odada falan okutmasın. Ondan sonra ya da suya üflenir, içilir. Üflenen suyla abdest, gusül abdesti alınır falan. Yani bir büyü varsa. Bir de ben Fatiha Fetih'ten gelir açılmak için. üç yüz on üç Fatiha. Eûzü Besmele ile başlıyor. Aralarda hep Besmele çıkıyor. üç yüz on üç Fatiha. İhlas ile huzur üzere Cuma gecesi teheccüd vaktinde olursa daha iyi olur. Allah bütün işlerini açacak. Yani kısmetini de açar. Bir de Salatül Fatih. Salavat-ı Şerife kitabım var benim. Orada Salatül Fatih, Fatih sigası diye fihriste geçer. O Fatih de açılım içindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kilitleri açtığından dolayı ona salat ediliyor. O salavatla da e, maddi işleri de sıkıntıda olanların açılımı için, e, efendim aynı zamanda kısmeti bağlı görünenlerin açılımı için e, bunlar e, bu şekilde e, bu salavata da devam ederler. Yine üç yüz on üç. Orada yazıyoruz. Birkaç tertipler var.
Şey olabilir mi hocam? Bedir ehlinin isimleriyle yine duanın çok faziletli olduğunu söylemiştiniz.
O olmaz olur mu? Daha benim kitaplarımı incelesinler. Bedir ehlini hangi işte yardıma çağrılsa Bedir ehliyle tevessül kitabımızda anında olur. Hemen gelirler. Hazırlar yani.